Sevgili kardeşlerim, öncelikle Turan Derneği Genel Merkezi ve Türk Eğitim Sen İkinoğlu Şube Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu Türkçe Düşler şiir dinletisine hoş geldiniz. Bu veciz konuşmalarından dolayı hocamıza teşekkür ederiz.
Ben Altay Dağları'ndan koparak geldim. Yüreğimde Türkistan'dan bin bir nakış var.
Çok şükür aslım da neslim de belli. Türk'üm, Müslümanım o dağlar kadar.
Kardeşimiz Mustafa'yı konuşmasını yapması için sahneye davet ediyoruz.
Saygıdeğer büyüklerim, pek kıymetli kardeşlerim, gönüldaşlarım. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyor. Bu anlamlı buluşmada hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bu programı tertip etmede emeği geçen herkese teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Sözlerime nasıl bir gençlik istiyoruz? İdeal bir gençlik nasıl olmalıdır? Bununla başlamak istiyorum. Değerli kardeşlerim, biz dünü bilen, bugünü anlayan, yarına yön veren bir gençlik olmalıyız. Medeniyeti ilim ve irfanla, adalet ve dava şuuruyla kuşatmalı, çevirmeliyiz. Biz çok güçlü bir devletin, şerefli bir milletin, kutlu bir mefkurenin mensuplarıyız. Biz Çanakkale şehitlerinin, Sakarya şehitlerinin, Sarıkamış şehitlerinin torunlarıyız. Bu yüzden inanıyoruz ki bizim başaramayacağımız hiçbir iş, altından kalkamayacağımız hiçbir yük yoktur, olamaz. Zaten milli şairimiz Mehmet Akif ne diyor? Bir zamanlar biz ne millet, hem nasıl milletmişiz. Gelmişiz dünyaya millet, milliyet nedir öğretmişiz. İşte bu yüzden bizler çok ağır bir yükü, çok ciddi bir mesuliyeti omuzlarımızda taşıyoruz. Değerli kardeşlerim, bizler dünyaya yeniden nizam verebilmek için, Türk İslam mührünü yeniden vurmak için el ele, omuz omuza vererek çalışmalıyız. Dünyadaki adalet için çalışmalıyız. Müslüman Türk'ün huzuru için çalışmalıyız. Çünkü bu yol kutlu bir yoldur. Çünkü bu yol Sezarların, Firavunların, kanlı despotların değil, Bu yol Alparslan'ın yoludur. Bu yol Osman Gazi'nin, Fatih'in, Kanuni'nin, Abdülhamit Han'ın ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yoludur. Bu yüzden bu yolun hakkını vermeliyiz. Şehitlerimizin kanını yerde koymamak için, gazilerimizin huzur bulması, düşmanların, hainlerin gülmemesi için canla, başla, azimle, fedakarlıkla çalışmalıyız. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyor. Sözlerimi Abdurrahim Karakoç'un biz gençlere öğüt niteliğindeki şu şiiriyle bitiriyorum. Batılın önünde set, hakka kılavuz nesil. İlimde Akşemseddin, kararda Yavuz nesil. Bir Aras'tır, bir Tuna, tarih binmiş sırtına, nefret yıkan fırtına, sevgiye havuz nesil. Her zalimin korkusu, her çiçeğin kokusu, yangını söndüren su, yemeklerde tuz nesil. Tevhidi kucaklayan, canda canan saklayan, zindanlara aklayan, her zulme maruz nesil. Kalmasın engel artık, del zırhları, del artık, çık ufuktan gel artık, birliğe susuz nesil, hakka kılavuz nesil. Saygılarımla.
Arkadaşımıza teşekkür ederiz.
Başbuğum, bu destan sanadır yine. Ülkücü tavırdan yanadır yine.
Sene doksan yedi, tarih dört Nisan. Ülkücüye on bir aydan sert Nisan.
Saraybosna'da yalnız.